Bu sene otuzuncu yılımız olduğu için biz otuzuncu yılımıza özel bir kongre düzenlemeyi düşünüyoruz.
TÜYABİK gibi yirmi yıl önce başlayan etkinliğimizde Türkiye çapında olan bir kongreyi de hala daha devam ettirmeye çalışan bir topluluğuz.
Buna bir ek olarak aynı zamanda biz gerek bizim okulumuzda, okulumuzda zaten çok güzel hocalar var. Hocalarımız sevgiler.
Dolayısıyla bu sene de bizim için önemli bir sene. Etkinliklerimizle, tavrımızla bu seneyi de güzel kutlamak istiyoruz. Merhaba, ben Yağız. Üçüncü sınıf öğrencisiyim. Şu anda ekonomi topluluğunda başkanlık görevini yürütüyorum. Güzel bir döneme başladık. Bakalım.
Merhaba, ben Ali Erdem. dördüncü sınıf öğrencisiyim. iki bin on sekizden beri ODTÜ Ekonomi Topluluğu'ndayım. Şu anda toplulukta resmi olarak herhangi bir görevim yok ama ne iş verilirse yapıyorum.
Ben Yaren, ODTÜ İktisat dördüncü sınıf öğrencisiyim. Ekonomi topluluğunda da yönetim kurulu üyelerinden biriyim.
Merhaba, ben Buğra, İktisat üçüncü sınıf öğrencisiyim. Ekonomi Topluluğu yedek Y K'sıyım.
Ekonomi topluluğunun aslında sloganı biz sadece iktisadı anlamaya çalışıyoruz. Ama bunun karşısında okuldaki olaylara sessiz kalmıyoruz. Kültürümüzü korumaya, bunun yanı sıra da atölyelerle yeni iktisat öğrencilerine, ODTÜ öğrencilerine aslında iktisadi bir kaynak yaratmaya çalışıyoruz.
Ayrıca üniversitemizde iktisat birazcık matematiksel ve ekonometrik modellere boğulmuş bir şekilde anlatılıyor. Biz ekonominin sosyal bir bilim olduğunu savunuyoruz ve okulda öğretilen bu modellemelere boğulmuş iktisadın yanında sosyal bir bilim olarak iktisadı tartışmak için de Yağız'ın da dediği gibi atölyeler düzenliyoruz. Öğrencilerin bu yanını da kuvvetlendirmeye çalışıyoruz.
Ekonomi topluluğu şöyle bir topluluk. Genelde atölyeler düzenleyen bir topluluk ve bu atölyeleri nasıl kuruyoruz aslında? Derslerde öğrendiğimiz iktisadı farklı açılardan, farklı perspektiflerden nasıl anlayabiliyoruz? Bunu anlamaya çalışıyoruz. Ve bu topluluğa on on beş yıl önce gelsek yine aynı şekilde yapılan şeylerdi bunlar. Geçmişi de aslında ekonomi topluluğunun çok farklı değildi şu ankinden ve biz de o kültürü zaten korumaya çalışıyoruz. Yapılan etkinlikleri devam ettirmiyor. Örneğin TÜYABİK gibi yirmi yıl önce başlayan etkinliğimizde Türkiye çapında olan bir kongreyi de hala daha devam ettirmeye çalışan bir topluluğuz.
Yaren'in dediklerine katılıyorum ben de. Buna bir ek olarak aynı zamanda biz gerek bizim okulumuzda, okulumuzda zaten çok güzel hocalar var. <laughs> Hocalarımız sevgiler. Kendi hocalarımız olsun, başka okullardan hocalar olsun. Çoğunlukla akademisyen getirerek onlara uzman oldukları konular hakkında sorular sorduğumuz, onların bize sunum yaptıkları etkinlikler düzenlemeye çalışıyoruz.
Ekonomi topluluğuna katılmak için aslında birçok yol var. Sosyal medya hesaplarımız var. Instagram'da yanlış hatırlamıyorsam ODTÜ Ekonomi Topluluğu, Twitter'da ODTÜ Ekonomi. Aynı zamanda T Z on sekizde İ B F A binasında topluluk odamızda ki açık ara bence okulun en iyi topluluk odalarından bir tanesi.
Bu topluluk odası İ B F A'da en böyle köşelerde, diplerde kalan bir topluluk odası ama okulun en iyi topluluk odalarından biri. Buraya çay kahve içmeye de gelinebilir. Hani insanların muhabbet etmesi açısından da güzel bir alan burası. Hani bu şekilde de gelebilirsiniz topluluğa böyle.
Hafta içi ders saatlerinde genellikle açık oluyor.
Özel, aynen öyle.
Mesai saatleri.
<laughs>
Burada bulunmak gerçekten çok güzel. Burada ders çalışıyoruz, her şeyi burada yapıyoruz. Ama ODTÜ Ekonomi Topluluğu'na katılmak için bizi her zaman bu odada F Z on sekizde bulabilirsiniz. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarımızdan da D M yoluyla ulaşınca biz oradan gruplarımıza, WhatsApp gruplarına ve topluluğun diğer etkinliklerinden haber alabilecekleri gruplara eklemiş oluyoruz.
Toplum içinde hepimizin farklı fikirleri olabiliyor, farklı hayat tarzları olabiliyor ve bu hiçbirimizin beraber iş yapmasına falan engel olmuyor. Burayla ben <laughs> mesela hiçbir şekilde aynı zeminde oturmayabiliriz ama çok iyi iki arkadaş olabiliyoruz. O yüzden farklı görüşler var ama ekonomi topluluğu olarak okul içerisinde bir tutumumuz da var. Çünkü şu an ODTÜ'nün devam eden bir kültürü var. Topluluklar bu kültürü yaşatmak açısından çok kıymetli. Biz de bunlar içerisinde yer almaya çalışıyoruz. O yüzden de belli başlı baskılara karşı evet tutumumuz var ama bu kendi aramızda fikir ayrılığı olmadığı anlamına gelmez.
Evet, kendi aramızda fikir ayrılıklarımız var. Bu fikir ayrılıklarını e, biz hoşgörülü olduğumuz sürece herhangi bir sıkıntı olmuyor.
Topluluğumuzun bir kültürü var. Bizde hiyerarşi yok. Tüm üyelerin katıldığı toplantılar alıyoruz. Orada tartışarak bir fikir birliği olmasa bile fikir çokluğunda fikir birliğine ulaşmaya çalışıyoruz. Kararlar veriyoruz. Herkesin sözü eşit önemli bizim için.
Ben burada şunu da eklemek istiyorum. Ben topluluğa ilk defa katıldığım zaman aslında bir birinci sınıf öğrencisiydim. Birinci sınıf öğrencisi olarak ben topluluklarda duyduğumun aksine, diğer kariyer topluluklarında duyduğumun aksine burada herhangi bir hiyerarşi olmadığını ve fikrimin önemli olduğunu gerçekten hissettim ve yaşayarak gördüm. Dolayısıyla bizim gibi toplulukların herkesin fikrine önem vermesi bence oldukça önemli. Dolayısıyla karar alma mekanizmasında da her bireyin, her aktif üyenin söz hakkı var ve her türlü fikri beyan etme hakkı gerçekten var.
Komitelerimiz şöyle: tasarım komitesi, mali işler komitesi, organizasyon komitesi ve içerik komitesi. Yani bu komiteler bize ne yapmamız gerektiğini söylemiyor. Biz aynı zamanda hiyerarşi yok dediğimiz gibi tüm üyeler her işte yardım etmeye çalışıyor. Bu şekilde biz ortaklaşa bir çabayla topluluğu yürütmeye çalışıyoruz.
Ben burada şöyle bir şey eklemek istiyorum. Bizim odamızda çok güzel bir kütüphane var. Bu arada F Z on sekizi biz siyaset bilimi topluluğuyla ortak kullanıyoruz. Farklı etkinlikler olarak aslında bizim odamızdaki imkanlardan, yani kütüphane olarak kullanabilme imkanı da herkesin var. Güzel kitaplar var, hem siyaset hem ekonomi hakkında, hem ders kitapları hem de okuma kitapları olarak bir sürü içeriğimiz var. Bunun dışında aslında yaptığımız bazı etkinlikler sonrası çay içmelerimiz var. Dolayısıyla burada aslında kendi fikirlerimizi tartıştığımız, sohbet ettiğimiz alanlarda bizim için olmuş oluyor.
Ağırlıklı olarak şu an iktisat öğrencisi topluluğumuzda ama bu demek olmuyor ki hani farklı bölümlerden insanlar gelmesin. İnsanların hayatın bir parçası olduğu için ve farklı perspektiflerden bakabilmek ikisi de çok kıymetli bizim adımıza. Farklı bölümlerden işte uluslararası ilişkilerden, siyaset biliminden arkadaşlarımız var toplum içerisinde. Daha farklı bölümlere ulaşabilmek bizim için de kıymetli oluyor. Atıyorum işte beşeri bilimlerden, eğitim fakültesinden farklı bölümlerden insanların gelip beraber farklı fikirler yürütebilmek bizim için kıymetli olur bu şekilde.
Mühendisler de gelebilir arkadaşlar.
Mühendislik yani. <laughs> Özür dilerim.
Mühendisler aslında geliyoruz zaten arada.
Evet, evet, evet.
Topluluğumuzun üyeleri genel olarak kendi bölümümüzden, iktisat bölümünden öğrenciler ama farklı bölümlerden de öğrenciler var.
Hatta aktif olarak devam eden uluslararası ilişkilerden, siyaset biliminden iki tane arkadaşımız var ve belki de en aktif arkadaşlar. Dolayısıyla biz evet bir bölüm topluluğuyuz ama sadece bölüme hitap etmiyoruz. Etkinliklerimiz iktisadı seven, iktisatla alakalı olan herkes için. Yıl içerisinde gerçekleştirdiğimiz etkinlikler aslında atölyelerden oluşuyor genelde. Ama bu atölyelerimizde farklı farklı konuları, gündemleri konuştuğumuz, gündemdeki maddeleri konuştuğumuz aslında güzel etkinliklerimiz var. Bunun dışında hocalarımızı çağırdığımız, hocalarımızı davet ettiğimiz sadece ODTÜ'den değil, Türkiye'nin her yerinden iktisatta uzmanlaşmış hocaları konularına göre davet ettiğimiz etkinliklerimiz var. Onun dışında gezi planlıyoruz bu sene. Değişik geziler yapmayı planlıyoruz.
Ayrıca Yağız'ın bahsettiği atölyelere ek olarak okumalarımız da oluyor. Düzenli olarak haftada bir veya iki haftada bir daha önce kitap bazlı gidiyorduk. Örneğin Dani Rodrik'in İktisadı Anlamak kitabından bir dönem boyunca parça parça okuyup tartışmıştık. Ama bu sene bir farklılık yapalım dedik. Her dönem farklı bir iktisat ekolünü inceleyerek onların çerçevesinde okumalar yapacağız. Ve bu sene ilk dönem Marksist iktisat teorisiyle başladık bu okumalarımıza.
Biz düzenlediğimiz atölyeleri güncel konular üzerinde genelde yapıyoruz. Güncel konular hakkında olmadan da bazen yapabiliyoruz. yapabiliyoruz. Özellikle yapmak istediğiniz, konuşmak istediğiniz, tartışmak istediğiniz bir konu varsa ekonomi topluluğuna bu konuyla birlikte gelip bize bunu yapmak istediğinizi sunarsanız biz de bunu düşünüyoruz, nasıl yapabiliriz diye bir tartışma yürütürüz. Yapabileceğimiz sonucuna varırsak yaparız.
Örneğin bu sene işte yapacağımız iki atölyeden biri, biri Marksist İktisat Atölyesi, diğeri de Kent Okumaları Atölyesi. Kent Okumaları Atölyesi'ni düzenleyen arkadaşlarımızdan biri toplumumuzdan değil, bölümümüzden de değil ama hani topluluktan bir arkadaşımızla beraber düzenlemek istiyorlar ve ekonomi topluluğu ve siyaset bilimi topluluğu adı altında beraber yapabilir miyiz diyorlar. İki topluluk birleşip bu atölyeyi gerçekleştireceğiz mesela. Onu da yine gününü, saatini yakın zamanda duyururuz topluluk hesaplarımızdan.
Bizim ekonomi topluluğu olarak başlattığımız Türkiye Üniversite Öğrencileri Bağımsız İktisat Kongresi var. Bunun yirmincisini iki bin yirmi ikide düzenledik. Geleneksel olarak yapıyorduk. Buna da devam ettirmeye çalışacağız. Türkiye'de dört bir yanından üniversitelerde, farklı üniversitelerde farklı öğrencilerle öğrencilerin sunum yaptığı bir akademik iktisat kongresi oluyor.
Türkiye'nin çeşitli yerlerinden öğrencilerin geldiği, akademik katkıda bulunmaya çalıştıkları öğrenci olarak bir ilk akademik deneyimi elde ettikleri yer olarak belki de böyle bir konferans düzenliyoruz ve öğrencilere böyle bir imkan sunuyoruz.
Ben de ufacık TÜÖBİ'ye bir ekleme yapmak istiyorum. Biz özellikle şu an toplulukta bulunan insanlar olarak TÜÖBİ'ye ayrı bir önem veriyoruz. Çünkü çoğumuz TÜÖBİ'de ilk defa lisans seviyesinde bir tez yazma tecrübesine ulaşıyoruz ve bu lisans seviyesinde tez yazma tecrübesi aslında bizi akademik hayata sokmuş oluyor. Dolayısıyla TÜÖBİ'de aslında yeni katılacak arkadaşlar için belki de edinebilecekleri en büyük lisans tecrübelerinden bir tanesi oluyordur.
Biz bu kongreye iki yıl önce Burak ve ben ikimiz de sunum yapmıştık, makale yazmıştık ve ilk deneyimimiz aslında.
Hani şu an dönüp baktığımızda evet gerçekten çok şey, hani öyle iyi değil ama bunlar aslında bir süreç. Hani her zaman herkes de yapabilir bu işte TÜYAP'e katılma süreci falan. Ayrıca şunu da bahsetmek istiyorum. Bizim bu sene topluluğumuzun otuzuncu yılı. Aslında eski, bayağı eski topluluklardan biriyiz biz bu okulda. otuzuncu yılını kutlayabilmek adına da Kasım ayında bir etkinlik düzenlemek istiyoruz ve iktisat hocalarının duayenleri diyebileceğimiz isimleri çağırdığımız, onlarla işte Türkiye ekonomisini, akademinin durumunu, ODTÜ'nün durumunu konuşacağımız bir etkinlik düzenlemeyi planlıyoruz.
Bu sene otuzuncu yılımız olduğu için biz otuzuncu yılımıza özel bir kongre düzenlemeyi düşünüyoruz. Burada da hocaların hocası diyebileceğimiz, duayen diyebileceğimiz iktisat profesörlerini davet edeceğiz. Önümüzdeki ay gerçekleşecek bu kongre.
Dolayısıyla bu sene de bizim için önemli bir sene. Etkinliklerimizle, tavrımızla bu seneyi de güzel kutlamak istiyoruz.
üç, iki, bir. Başka bir iktisat mümkün.
Başka bir iktisat mümkün.
<laughs>